Efendim şimdi bir e, canlı bağlantımız e, olacak. S D D K'nın kuruluşuyla sigortalık, e, sigortacılık sektöründe neler değişti, neler katıldı? Bunun içeriğini biraz konuşacağız. Karatay Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik e, Bölümünden e, efendim Doktor Öğretim Üyesi Seyfettin Kurt bizlerle. Sayın Kurt, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Merhabalar Ferdun Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Şimdi e, S D D K e, kuruluşuyla e, tabii sektörde, sigortacılık sektöründe neler e, değişecek, e, neler katacak, bu önemli. E, en önemli soru belki bu olacak. E, sizce sektöre neler e, katacak e, S D D K?
Şöyle düşünüyorum bu konuda. S D D K tam aslında sektörün yangın yerine döndüğü bir zamanda geldi. Şu an kendisini bekleyen o kadar çok sigortacılıkla ilgili problem var ki. Bu noktada da çok isabetli bir şekilde, evet, resmi gazetede daha önce yayınlanmıştı e, kuruluşu ve diğer e, özellikleri, fakat yönetim kurulu yeni atandı ve şu anda <clears throat> S D D K'nın geldiği sigortacılık iklimine bir bakmak lazım. Hangi iklime geldi? Pandeminin de etkisiyle şu an sektörde çok ciddi anlamda problemler vardı. Bunların tam üstüne geldi ve S D D K'dan bunların hepsini çözmesini bekliyor sektör. Çok ciddi anlamda bir fonksiyon icra edecek. Nedir bunlar? Nasıl bir iklime geldi? Bir, sektörün hazine içerisindeki Sigortacılık Genel Müdürlüğü S D D K ile birlikte lağvedildi. Yine buranın içerisinde olan Sigorta Murakabe Kurulu ve Aktüerya Denetleme Kurulu lağvedilerek İstanbul'a taşındı. Ve şu anda sektörün en üst otoritesi S D D K oldu. Yani Sigorta Emeklilik Şirketleri ve diğer Denetleme Düzenleme Kurulu. Şimdi burada <clears throat> özellikle bazı başlıklar var. E, sektörü çok yakından ilgilendiren, sektör dediğimizde neyi kastediyoruz? Şunu kastediyoruz. Reasürans şirketleri, sigorta şirketleri, on altı bin sekiz yüz tane acente, bankasürans dediğimiz banka yoluyla kesilen poliçeler ve bunun yanında <clears throat> factoring firmaları ve tarım kredi kooperatifleri, özel izinle sigorta aracılığına getirilmiş kurumlar, eksperler, aktüerler, hastaneler, tamirhaneler. Yani B D D K daha önce kurulduğunda uygulanan, e, sorumlu olduğu alan daha dar bir alandı. Fakat şu an S D D K çok daha geniş, çok daha hassas ve çok daha şu anda S D D K'dan e, ümit bekleyen e, paydaşlara bölünmüş durumda sigortacılık sektörü. Onun haricinde şu anda bir diğer önemli başlık da kamu sigorta şirketleri varlık fonunun altında tek bir çatı altında toplandı. Halk sigorta, vakıf sigorta, ziraat sigorta ve bunların emeklilik şirketleri. Bunların hepsinin sektöre çok ciddi etkileri olacak fakat şu anda sektör henüz bunların nereye evrileceğini, hangi şekilde, çünkü sektörün asıl otorite olan kurumu lağvedildi şu anda. S D K'nın bunlara nasıl müdahale edeceği Ciddi bir problem. Bunu da e, sektör şu anda dört gözle bekliyor buradaki çalışma şeklini. Bir diğeri e, e-poliçe ve e, e-komisyon belgelerine geçildi sektörde. Yani sektörde ciddi bir dijital dönüşüm var.
Evet.
Biz pandemi gelmeden önce de Karatay Üniversitesi olarak burada bir kongre düzenlemiştik fakat pandemi nedeniyle yapamadık. Erteledik. Orada da bunları konuşmuştuk. Yani sektörün problemlerini hem devlet kuruluşlarındaki sektör temsilcileriyle hem de özel sektördeki sektör temsilcileriyle çağırdık, konuşacaktık ama maalesef buna muvaffak olamadık. Fakat ilk defa böyle toplu bir halde hem sektörün problemlerini hem de S D D K'nın kuruluş amacına yönelik neler yapabileceğini, neler yapması gerektiğini, sektörün beklentilerini derli toplu bir şekilde anlatma imkanı bulmuş olduk. Şu anda yine sektörde çok ciddi anlamda bir e, yankı uyandıracak olan devlet destekli alacak sigortaları başladı. Hatta buna yönelik Olağanüstü Riskler Müdürlüğü kuruldu ve daha sonra da Türk Reasürans isminde bir reasürans firması da kuruldu. Fakat bunların hepsi şu anda çalışmak, faaliyete geçmek ve ülke için e, faydaya dönüştürebilmek için emeklerini S D D K'nın atacağı adımları bekliyorlar. Ve bir diğer şu anda sektörde çok ciddi bir çatışma da, çok ciddi bir ayrışma da zorunlu trafik sigortalarında serbest fiyat devam etsin mi?
Peki, e, evet, e, Sayın Kurt, peki e, korona ve bu pandemi dolayısıyla bu noktada e, talep patlaması var mı ya da talep ne durumda sigortaya?
Evet. Şu anda şöyle oldu, yani arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Sektör e, diğer birçok sektör gibi üretimini durdurmadı. Ama talepler, üretim, prim düştü. Neden düştü?
Prim düştü.
Çünkü zaten insanlar, yani biz ekonominin en büyük oyuncusu olan tüketiciyi evine hapsettik. Ondan dolayı da insanlar arabalarını kullanamadılar.
Değil mi?
Diğer ticari faaliyetlerini ertelemek zorunda kaldılar. Gelirleri azaldı. Bundan dolayı da sigortacılık normal temel ihtiyaçların yanındaki sıralaması daha geriye düştü ve bundan dolayı da hem iş yapış şekli değişti. Evlerinde artık şirketlerin acentelerinde değil de evlerinde serbest I P uygulamasıyla poliçe kesmeye başladılar. Bu da nispeten fakat e, şeyi düşürdü, e, talebi azalttı sigortacılar kadar.
Talebi azalttı.
Fakat şu kesin ki pandemi sonrası şu an normal hayata geçtik biz. Hepimiz için pandemi şu an ikinci, üçüncü gündem maddesi oldu. Böyle olunca biz pandemi sonrasıyla alakalı da şu an S D D K'nın kuruluş olmasını çok önemsiyoruz. Pandemiden sonra sigortacılığa olacak olan bütün e, taleplerin hepsini karşılayıcısı, bunların otoritesi şu an S D D K oldu. S D D K beş tane e, yöneticisi atandı ve bunların e, bir tanesinde şu an bir problem var. Ankara Sigorta'nın genel müdürü olan arkadaşımız şu an herhalde Ankara Sigorta'da kalmaya karar verdi. Beşinci e, bir üye yeniden atanacak belki. Öyle bir problemi var. Ama ondan sonra faaliyetlerine başladığında az önceki söylediğim e, sektörün ciddi anlamdaki problemlerin hepsinin çözümünü S D D K'dan bekliyor olacak sektör. Bir diğer buradaki problem de şeydi, onu da söyleyivereyim. O çok önemli çünkü dokuz Mayıs'ta Hazine tarafından bir e, yönetmelik yayınlandı. Ve bu yönetmelik inanın pandemiden daha çok etkiledi sektörü. Pandeminin etkisini ikiye üçe katladı. Neden? Şundan dolayı. Bu Yayın, yayınlanan yönetmelik şunu getirmişti. Sigortacılık kapsamında değerlendirilecek faaliyetler ve tüketici lehine yapılan sözleşmeler ve mesafeli akdedilecek olan sözleşmelerle alakalı bir yönetim değişikliği getirdi. Bu sektörü resmen ciddi anlamda şu ana kadar beş bin altı yüz seksen dört sayılı yasanın kazandırdığı bütün haklarından mahrum etti. Bunun çok acil bir şekilde düzeltilmesiyle alakalı şu an sektörün her paydaşının talebi var. Kim her paydaş? İşte şu an acente, sivil toplum kuruluşlarının, şu an yine T O B'un içerisinde olan SAİK ve yönetiminin, bütün sigorta paydaşları on altı bin sekiz yüz tane acenteyi temsilen, burada çalışan insanları temsilen çok ciddi anlamda bu yönetmeliğin değişmesini bekliyorlar. Geri çekilmesini bekliyorlar ve bunlarla alakalı düzenlemelerin yeniden yapılmasını bekliyorlar. Burada genel itibariyle özellikle bu son yönetmelik değişikliğinin içerisine konulmaya çalışılan işte elektrik ve su idarelerine DASK için kiosk konulması, işte TÜVTÜRK e, e, muayene istasyonlarına e, zorunlu trafik için kiosk konulması fikri bütün insanlarda sektörün geleceğine dair endişe oluşturdu. Şu ana kadar on altı bin sekiz yüz tane acente şu demektir. bin dokuz yüz ellili yıllardan beri sektörün yükünü çeken, sektörü bugünlere getiren iyisiyle kötüsüyle acentelik sistemidir. Bugün siz dijital ortamda daha kolaylıklar çıktı diye sektörlerin ve sigorta şirketlerinin daha çok komisyon e, kazanmak belki de e, beklentisiyle dijital platformlara dönmeye çalışması ve bunu acentelerden bağımsız, acentelerden kopuk olarak yapmaya çalışmaları ciddi anlamda acenteleri rahatsız etti.
Evet.
Ve bu önümüzdeki dönemde de S D D K'nın çözmekle alakalı yükümlü olduğu konulardan birisi. S D D K benim şu ana kadarki e, görebildiğim kadarıyla Türkiye'de aynı B D D K gibi nasıl B D D K çok büyük bir fonksiyon icra ediyor. Bugün bankacılık sistemi Türkiye'nin çok güçlü bir yapıdadır. Aynı şekilde şu anda S D D K'nın da bu fonksiyonları yapmasını bekliyoruz. Evet, ilgileneceği konu çok. Fakat S D D K kuruluşu itibariyle diğer sektörle alakalı kuruluşların tamamı lağvedilerek ve onların yetkileri de kendilerine verilerek dizayn edildi.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Peki, e, peki Sayın Kurt, e, bu noktada e, en fazla sigorta yapılan branşlar neler?
Bunun için de biz en fazla sigorta şu anda Türkiye'deki sigortacılık sektörünün birinci e, branşı zorunlu trafik poliçesi. Yani yaklaşık olarak sektörün yüzde altmışı, üretilen primin yüzde altmışı zorunlu trafikle e, ayakta duruyor ve acenteler de bu zorunlu trafik üretiminin neredeyse yüzde seksenini yapıyorlar. Yani acente gelirlerinin büyük bir kısmı, sigorta acentelerinin gelirlerinin en büyük kısmı zorunlu trafik poliçesinden elde ettikleri gelirler. Bu noktada elbette ki e, B D D K'dan beklenen bazı şeyler var. Nedir? Biliyorsunuz şu anda sektörün değişik paydaşları var. Yani siz zorunlu trafik poliçesi dediğinizde tamirhaneler de burada oyunun içine girer.
Evet.
Acenteler de oyunun içine girer. Türkiye Odalar Borsalar Birliği de, SAİK de ve Sigorta Eksperleri İcra Kurulu da oyunun içine girer. Yani bu çok taraflı bir denklem ve bunu benim görebildiğim kadarıyla özellikle S D D K'dan beklenen bir adil yaklaşım. Yani sektörün paydaşları arasında herhangi bir tercihte bulunmadan, hepsinin derdinin tek tek dinlenilerek, bütün paydaşlara akıl, onların fikirleri sorularak bir ortak konsensüs, bir istişare oluşturmak zorundadır. Elbette ki bu istişareyi kendi önümüzdeki dönemdeki yapacağı icraatlar için yapacak.
Evet, evet.
Fakat asıl beklenen sektördeki denetimle alakalı inisiyatifi eline alması. Sektörde biraz denetimle alakalı problemlerimiz var.
Hı hı.
İşte durduk yerde fiyat kırmalar, komisyonları farklı farklı uygulamalar gibi birçok problem var. Burada S D K'nın yapacağı şey bir, kesinlikle bir istişare kurulu gibi hareket edebilmeli ve bütün paydaşlara, az önce söylediğim gibi sigorta şirketlerine, eksperlere, aktüerlere, tüketiciye, herkesin faydasına olacak çözümler. Elbette ki herkesin faydasına olacak iş biraz fedakarlık gerektirir. Onun için de burada mesela akademik istişareye önem vermesini özellikle bekliyorum bu dönem için.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Neden şu anda, evet iki bin yedide kuruldu sigortacılık sektörünün kanunu iki bin yedide çıktı.
Peki efendim.
beş bin altı yüz seksen dört sayılı kanun. Normalde bu yeni bir tarih. Biz sigortacılığı tarihlendirirken bin üç yüz kırk altıda ilk poliçe kesti diye anlatıyoruz öğrencilerimize. Yani biz daha iki bin yedide yeni sigortacılık kanunu çıkardık.
Aha.
Burada, bunun neticesinde de şu anda Türkiye'de yaklaşık on dört on beş tane dört yıllık sigortacılık okulu var. İşte sigortacılık aktüerya, sigortacılık risk yönetimi, sigortacılık sosyal güvenlik gibi bölümler var. Ve bunların hepsiyle sektöre ait istişarelerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Buralarda çalışmalar, raporlar hazırlanması gerektiğini düşünüyorum. Bir diğeri S D D K gibi devlet kuruluşları sektörün diğer oyuncularını hasım gibi değil hısım gibi görmeleri lazım. Yani sektör büyüdüğünde herkes büyüyecek.
Evet, evet Sayın Kurt.
Yani sektör büyüdüğünde herkes için fayda üretecek.
Hı hı.
Onun için siz sektörün paydaşlarıyla istişare etmezseniz, onlara dertlerini sormazsanız, dertlerinde sizin düzeltebileceğiniz kısımlarla alakalı inisiyatif almazsanız, yani elinizi taşın altına koymazsanız, sektörün gelişimiyle alakalı sizden beklenenleri.
Her şey Arap saçı olur deyim yerindeyse. Efendim ben e, çok teşekkür ediyorum.
Evet, aynen.
E, canlı yayına katıldınız. Değerli düşünce ve görüşlerinizi bizlerle paylaştınız. E, ben e, çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olunuz efendim.
Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, hayırlı günler.
Teşekkür ediyorum. Evet, Karatay Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik Bölümünden Doktor efendim öğretim görevlisi Seyfettin Kurt bizlerleydi.